Ne oldu? Kaçma kaçma dur. Anan seni yuvadan mı attı lan? Niye uçamıyorsun? Ha. Ne olacak şimdi? Ha. Evet. Evet. Hı. Şşş. Aslan parçası. Ne olacak şimdi diyorum sana. Şşş. Bak bakayım bana bak. Ne yapacağım ben seni şimdi ya? Kediler yer seni, kediler. İnternetten baktık. Islatılmış kedi mamasıyla besleniyormuş. İlk gün kaçmıyordu. Biraz büyüdükçe herhalde akıllanıyor ya da onu kafese koyacağım diyor, korkuyor. Onu tam şuraya, şu yukarıya şey yapıyorum. Ee, birazcık dar oluyor ama şu an elimden bu geldi. Şu kasayı plastik kasanın üzerine kapatıyorum. Orada mamasını yiyor. Sabah akşam mamasını değiştiriyorum, suyunu değiştiriyorum. İnşallah kuyruğu çıkınca uçacak. Bakalım kaç gün sürecek. Bugün ikinci gün. Şşş. Ne kaçıyorsun benden? Hı? Bak bakayım. Hey. Gaga. Gaga koydu oğlum onun adını. Çok fazla kedi var bahçede. Ondan korkuyorum.
Baba ben de vermek.
Bir de şırıngayla su vermek lazım. Su da içemiyor.
Baba ben de vermek.
Vereceksin, bir dakika, bir tane daha vereyim.
Hay. Çok güzel. Garip. Adı kuş olsun adı. Adı Dik Dik olsun.
Gaga olsun Gaga. Ege ile Gaga'nın gagası olsun.
Şey olsun Ege.
<laughs> Ege sen ol, o Gaga olsun. <laughs>
Hayır. O kadar olsun evet.
Şöyle e, hem sabah hem akşam böyle kedi mamasını ıslatıp şişiriyorum. Suyunu döküp koyuyorum. Kendisi yiyor artık Gaga. Bugün bizle geçirdiği üçüncü gün. İnsana çok, insana çok alışmasın diye çok fazla şey yapmıyorum. Sadece alırken dokunuyorum. Zaten kaçıyor benden. Biraz daha kuyruğu uzadı bugün. Yani on güne kalmaz uçacağını düşünüyorum. Değil mi Gaga? Hı? Nasılsın? Az önce su doldurmaya gittim kabına. Bir tane kedi pusu kurmuştu. Neyse ki yetiştim. Yakında uçacaksın, az kaldı. Bak kuyruğun uzuyor. Dinliyor resmen. <laughs> Ne nazlanıyorsun? Sanki bir şey yapıyorum. Hı? Hadi uç da göster bize Gaga. Hadi. Hah, aferin sana. Ona uçuş eğitimleri vereceğim. Kuyruğu biraz daha uzasın. Kanatlarını güçlendirmek için. Küçükken güvercin besleyen bir abi vardı bizim okulun yanında. O böyle elinde tutup ya bırakıyordu. Küçük uçuşlar yaptırıyordu. Ya da böyle bir anda boşluğa bırakıp kanatlarının çırpmasını sağlıyordu. Onu keşfediyor ve kanat kasları güçleniyor galiba. Yani o şekilde mantık yürütüyorum. Evet, Gaga'nın üçüncü gününden sabah bakımından bu kadar. Gene kafesine koyup yukarıya alacağım onu. Yukarısı. Az önce bir saksağan sesi duydu. Hemen onlar sesini duyurmaya çalışıyor. Hı. Hatırladın mı? Dün de çıkmıştım buradan. Ha? Hızlı. Çık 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 çık. Geliyorum geliyorum geliyorum. Çık. Merdiven çıkma eğitimi de başarıyla tamamlandı. Hı, ne olacak şimdi Gaga? Söyle bakalım. Hadi bir uçuş eğitimi yap. Seni burada eğitebilirim. Buradan aşağıya. <laughs> Hadi. Heh.
Ne oldu? Cesaretin yok değil mi? Evet. Deneyecek misin? Bir şey olmaz, kanat çırpıyorsun. Denemek ister misin? Yok, sağa sola kaçış yok, ben buradayım. Nerede? Aha. İşte Gaga'yı kovalayan kedi. Az önce söylediğim. Sakın atlama Gaga, vallahi. Az önce seni gördüğü yere gelmiş geri. Heh, gidiyor. Evet. Düşünüyor musun atlamayı? Kaldığımız yerden devam edelim. Hadi. Hadi oğlum. Hı? Hadi bir cesaret. Elimi tutmak için bir uzatacağım. Atlayacak mı yoksa? Korkuyor. Korkma korkma, tamam. Bir şey yapmıyorum. Daha erken, biraz daha kuyruğun uzasın. Hı. Biraz daha kuyruğun uzasın öyle. Hadi bakalım, bugünlük bu kadar yeter. Yarın devam. Bugün Gaga'yla dördüncü günümüz. Bir bakalım ne alemde. Evet. Nasılsın? Gagacık. Yani kuyruğunda çok az daha bir uzama var gibi ama tabii daha biraz zamana ihtiyacı var. Yemini bitirmiş, yem kabını düşürmüş. Acıkmıştır. Su kabı da kirlenmiş. Onları temizleyeceğim, değiştireceğim. Evet, Gaga her geçen gün ufak ufak büyüyor. <laughs> Dün ona yumurta haşladım. Kedi mamasını ıslatıp veriyorum normalde. Biraz belki protein olur diye haşladım. Hepsini bitirmiş. Akşam vermiştim. Sabah şimdi yoktu. Biraz kedi maması vardı. Onu da bitirmiş. Değil mi Gaga? Heh. Az kaldı oğlum, uçacaksın. Aha. Hop. Oo, hızlanmaya başladı. Hareketleri bayağı atikleşmeye başlamış. Çok ağırdı. Hah.
Yani yarın seni bıraktığımda nasıl yakalarım bilmiyorum. Bak nasıl hızlandı. Yolu da öğren-, şeyi de öğrendi, mekanı. Yine mekanına çıktı. Ve atlamak için böyle içi gidiyor. Aha, atlayacak mı acaba? Cesaret toplamaya çalışıyor. Hadi atla bakayım. Ama bence deneyebilirsin. Ne oldu? Korktun mu? Heh. Bugün de atlamayacaksın, anlaşıldı. Aşağısı şöyle beş altı metre var. Belki yedi falan. Hadi göster bir cesaret. Oraya gelince değil abi. Bu hareketler atlama hareketleri. Ama cesaretini toplayamıyorsun. Bak serçeler bile uçuyor. Hadi Gaga. Yarın atlayacaksın burada, inanıyorum ya. Bugün dördüncü gün. İlk aldığımız güne göre çok, kesinlikle çok daha cesaretli. Evet. <laughs> İlk atlama de şeyini gerçekleştirdi, denemesini. Süpersin Gaga. Şimdi yemini tazeleyeceğim. Biraz daha dışarıda dursun. Peşinde geziyorum kediler şey yapacak diye. Biraz daha gezsin, yerine koyacağım. Muhtemelen iki üç güne uçacak. Öyle hissediyorum.